Tavanı izlerken bir anda kabus senaryoları ile dolan bir zihne sahip olduğunuz o anı biliyor musunuz? Ortalıkta somut bir dert yokken, gerçekleşmemiş potansiyel felaketler için şimdiden tükenmiş hissetmek. Henüz kapınız çalınmamış bir işten çıkarma, doktorun verebileceği en kötü haber ihtimali veya ansızın gelen bir terk edilme korkusu. Fiziksel olarak yatağınızdasınız, güvendesiniz ama zihniniz kilometrelerce uzakta, var olmayan bir savaşta kan kaybediyor. Neden başımıza gelmesi muhtemel dertler için şimdiden acı çekmeye başlarız? Belki de asıl önemli soru. Olmama ihtimali de varken neden kendimizi bu kadar derin bir ıstıraba mahkum ederiz? İşte tam bu noktada iki bin yıl önce yaşamış büyük bilge Seneca size net bir uyarıda bulunur. Bizi ezen şeylerin çoğu korkutan şeylerdir. Gerçeklikten çok hayal gücümüz yüzünden acı çekeriz. Ve tavsiyesini ekler, kriz kapıya dayanmadan mutsuz olma. Peki bir stoacı düşünür neden vaktinden önce acı çekme fikrine bu kadar karşıydı? O kapı çalmadan neden acıyı içeri davet etmemeliyiz? Bunun cevabı insanın paradoksunda gizli. Bu insan doğasındaki açmazı anlamak için basit bir karşılaştırma yapalım. Bir geyiği düşünün. Bir aslanı gerçekten gördüğünde, yani tehlike somutlaştığında kaçar. Tehdit kaybolduğu an ise anında sakinleşir ve otlamaya devam eder. Ama biz insanlar için durum bambaşka. Biz geçmişimizin yükünü, yani hafızayı taşıdığımız gibi gelecekteki olabilecekler için de şimdiden kaygılanıyoruz. Hafızamız eski korkuları canlandırırken, öngörü yeteneğimiz gelecekteki her bir belirsizliği önümüze bir tehdit gibi seriyor. İşte kritik nokta burası. Seneca, medeniyetler kurmamızı sağlayan o eşsiz öngörme yeteneğimizin kontrolsüz kaldığında nasıl en büyük zaafımız olabileceğini gösterir. Bu yetenekle hayatımızı şekillendiriyoruz, önlemler alıyoruz. Bu harika. Ancak kontrolü kaybettiğimizde henüz gerçekleşmemiş ve belki de hiç gerçekleşmeyecek felaket senaryoları üreten bir makineye dönüşüyor. Seneca'nın dediği gibi bizi mutsuz etmeye yeten tek şey şimdiki anın kendisi değildir. Bizi asıl tüketen geçmişin keşkeleri veya geleceğin bitmek bilmeyen belkileridir. Oysa bir insanın huzurlu olduğu tek yer şimdiki zamandır. Bu durumu daha netleştirmek için zihinde kurulan ikinci mahkeme metaforunu kullanalım. Hayat bizi er ya da geç kaçınılmaz bir mahkeme önüne çıkarır.
Bu gerçek bir hastalığın tanısı, bir ayrılık veya iş kaybıdır. Bu, acı çekmenin doğal olduğu ilk mahkemedir. Yani gerçekliğin ta kendisidir. Ancak biz insanlar bu ilk mahkemeden çok önce zihnimizin karanlık koridorlarında ikinci mahkemeyi kurarız. Burada hem savcı hem tanık hem de yargıç yine kendimizizdir. Henüz işlenmemiş bir suç, yani gerçekleşmemiş bir olay için kendi kendimizi yargılamaya başlarız. Kanıt yoktur. Sadece ya olursa fısıltıları vardır. Korku, yani savcımız sürekli en kötü senaryoyu sunar. Kaygımız, yani yargıcımız ise hemen en ağır cezayı, yani mutsuzluğu keser. Seneka'nın bize sorusu şudur. Gerçekliğin mahkemesinin sizi çağırıp çağırmayacağı bile belli değilken, kendi kurduğunuz bu ikinci mahkemede neden kendinizi her gün idama mahkum ediyorsunuz? Vaktinden önce acı çekerek, borcumuz olmayan bir faturayı faiziyle birlikte peşin ödemiş oluruz. Bu durumu hepimizin bağ kurabileceği bir örnekle somutlaştıralım. Beklenen telefon. Anneniz kapsamlı bir sağlık taramasından geçti. Doktorlar bazı değerler şüpheli, detaylı sonuçlar cuma günü çıkacak dedi. Bugün salı. Salı gecesi ne olur? Uyuyamazsınız. Zihniniz en kötü senaryoyu oynatır, İnternette araştırmalarla korkunuz derinleşir. İkinci mahkeme kurulmuştur. Çarşamba günü işinize odaklanamazsınız. Her telefon çalışında kalbiniz ağzınıza gelir. Şimdiden onun yasına girmişsinizdir. Perşembe günü ise fiziksel olarak hastalanırsınız. Mideniz düğümlenir. Üç gündür cehennem azabı çekiyorsunuzdur. Cuma günü gelir, telefon çalar. Doktor, sonuçlar temiz. Endişelenecek bir şey yok. Muazzam bir rahatlama yaşarsınız değil mi? Ama Seneca size can alıcı soruyu sorar. Peki kaybettiğin o üç güne ne oldu? Gerçeklik
Size acı vermedi ama hayal gücünüz sizi mahvetti. Gelecekteki tehlikelerin gelip gelmeyeceği kesin değildir. Olasılıklar belirsiz olduğunda Seneca daima kendi lehinize karar vermenizi ve daha iyi şeyleri beklemenizi öğütler. Seneca burada belirsizliğin yarattığı korkunun doğasına dikkat çekiyor. Gerçek bir sorunun cuma günü gelen telefon gibi sınırları bellidir, bir çerçevesi vardır. Ama belirsizlikten doğan panik korkusu, salı, çarşamba, perşembe günkü acı, tamamen bizim tahminlerimize ve en kötü senaryoları yazan zihnimizin ürettiklerine dayanır. Sınırı yoktur, çünkü hayal gücümüzün sınırı yoktur. Bu, temelsiz ve akılsız olan en tehlikeli korkudur. Modern yorumcuların Stoacı Epiktetos'tan aktardığı gibi. İçinizde bir korku hissetmeniz, korktuğunuz şeyin gerçekten olduğu veya olacağı anlamına gelmez. Bu sadece bir histir, bir sinyaldir. O an durup kendinize sormanız gereken şudur. Bu hissin kökeni somut bir tehlike mi, yoksa sadece zihnimin kurduğu bir hikaye mi?
Korkulu düşüncelerinizi bir dedektif gibi sorgulayın. Kanıtları nerede? Bu sorgulama anında korkunun gücünü azaltmaya başlayacaktır. Peki, geleceği düşünebilme yeteneği hayatta kalmamız için de gerekli değil mi? Seneka'nın tavsiyesi geleceği umursama, gafil ol demek midir? Kesinlikle hayır. Stoacılık, akıl, erdem ve rasyonel düşünceye odaklanır ve hazırlıklı olmayı çok önemser. Seneka'nın tehlike olarak işaret ettiği şey, öngörünün rasyonel bir planlama aracı olmaktan çıkıp kontrolsüz bir endişe kaynağına dönüşmesidir. Stoacılar premeditatio malorum dedikleri bir pratik uygulardı. Olası kötü şeyleri önceden zihinde canlandırmak ve onlara zihinsel olarak hazırlanmaktır. Amaç, eğer o kötü olay gerçekleşirse darbesinin daha hafif olmasını sağlamak. Buradaki kritik ayrım şudur. Bu, duygusal olarak şimdiden kahrolmak anlamına gelmez. Bu, rasyonel bir zihinsel tatbikattır. Odaklandığı soru, eğer şu olursa nasıl başa çıkarım? Değil, eyvah, şu kesin olacak. Paniği değildir. Peki, Seneka'nın vaktinden önce mutsuz olma dediği bu sürekli endişe halinin bize maliyeti nedir? Seneka'ya göre en büyük bedeli, hayatı ertelemek. Biz ertelerken hayat hızla akıp gider. Sürekli gelecekteki olası sorunları düşünüp endişelenirken elimizdeki tek gerçek zamanı şimdiki anı kaçırıyoruz. Enerjimizi, zihinsel kaynaklarımızı henüz gelmemiş ve belki de hiç gelmeyecek acılar için boşuna tüketiyoruz. Epikuros'un dediği gibi, aptalın ayırt edici bir özelliği de şudur. Hep yaşamaya hazırlanır ama hiç yaşamaz. Seneka'nın bu sarsıcı sorusuyla yüzleşelim. Gelecek tarafından işkence görmek ve gücünüzü gerçek acılar için saklamak yerine sefaleti şimdiden davet etmekten daha büyük bir delilik olabilir mi? Diyelim ki o korktuğunuz şey başınıza gelecek. Acı çekmek kaçınılmaz. Öyle olsa bile neden acıyı iki kere yaşayasınız ki? Birini hayalinizde, diğerini gerçekte. Sürekli endişelenmek yerine Stoacılık bize ne öneriyor? Seneca mektuplarında şöyle yazar. Daha iyi şeyleri dört gözle bekleyin. Bu, polyannacılık veya kör bir iyimserlik tavsiyesi değildir. Stoacılığın temel direği kontrol edebildiğimiz ve edemediğimiz şeyleri ayırt etmektir. Gelecekte ne olacağı büyük ölçüde kontrolümüz dışındadır. Olası kötü senaryolara rasyonel olarak hazırlanabiliriz. Kontrolümüzdeki kısım. Ancak sonucun ne olacağını kontrol edemeyiz. Daha iyi şeyleri dört gözle beklemek, enerjimizi kontrol edebildiğimiz şeye, yani kendi tepkilerimize, eylemlerimize ve bakış açımıza yönlendirmektir.
Zorluklara hazırlanırken bile yaşamın güzelliklerini ve iyi ihtimalleri görmezden gelmemektir. Yani özetle akılcı bir şekilde hazırlan ama duygusal olarak şimdiden teslim olma. Tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak Seneca bize bir bilgelik kalkanı uzatıyor. Bu kalkan hiçbir şey kötü olmayacak diyen kör bir iyimserlik kalkanı değildir. Aksine şunları söyler. Kötü bir şey olursa onunla o gün ilgilenecek güce sahip olacağım. Ama olmazsa bugünün huzurunu çalmasına izin vermeyeceğim. Zihinsel enerjimiz çok değerli bir kaynaktır. Bunu bizi tüketen ve çoğu zaman temelsiz olan gelecek kaygılarına harcamak yerine şimdiki anı daha dolu yaşamaya yöneltebiliriz. Videonun başında konuştuğumuz gibi insanlığın en asil nimeti olan öngörü yeteneğinin nasıl kolayca bir işkence aletine dönüşebileceğini gördük. İşte tam bu noktada sizi şu soruyla baş başa bırakıyorum. Kendi öngörü yeteneğinizi nasıl kullanıyorsunuz? Onun sizi sürekli bir endişe girdabına çekmesine izin mi veriyorsunuz? Yoksa onu bilgece bir hazırlığa, dayanıklılık inşa etmeye ve daha iyi şeyleri dört gözle beklemeye mi yönlendiriyorsunuz? Geleceği düşünebilme yetinizi sizi yıpratan bir endişe kaynağı olmaktan çıkarıp, sizi güçlendiren bilgece bir yol arkadaşına nasıl dönüştürebilirsiniz? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz felsefi ve psikolojik içerikleri daha sık görmek isterseniz lütfen abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın.